Adalet ve Kalkınma Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Metin Lütfü Baydar, Aydın Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, grup önerisinin aleyhinde olduğumuzu belirtip bir konu üzerine görüşlerimi aktarmak istiyorum. Ombudsmanlık ve Kamu Denetçiliği yeni bir kurum. Hoş geldi. Memnun olduk. Dün seçtiğiniz baş denetçi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin etti. Ben de bu yeminin uyandırdığı duyguları sizlerle paylaşmak istedim. Bu kurumun saygınlık kazanabilmesi, herkesin güvenebildiği partiler üstü kişilerden oluşmasına bağlıdır. Bakın, çıkardığınız kanunda kamu denetçiliğini nasıl tanımlıyorsunuz? Aynen şöyle. Kamu hizmetlerinin işleyişinde bağımsız ve etkin bir şikayet mekanizması oluşturmak, idarenin her türlü eylem ve işlemlerini insan haklarına dayalı adalet anlayışı içinde hukuka ve hakkaniyete uygunluk yönlerinden incelemek ve önerilerde bulunmak amacındadır. Bunları halkı ve uluslararası çevreleri uyutmak için böyle yazacaksın. Sonra da buraya tamamen kendi adamlarını yerleştireceksin ve demokrasiden söz edeceksin. Değerli milletvekilleri, Kültür Bakanı Sayın Günay, seçimin isabetli olmadığını hep söyledim diyerek şunları belirtiyordu. Ombudsmanın Türkiye'de herhangi bir tartışmanın tarafı olmayan, bütün toplumun gerçekten hiçbir önyargı olmaksızın güvenebileceği, hukukunu yargının da ötesinde ve öncesinde emanet edebileceği bir isim tarafından temsil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sayın Bakan söylüyor bunları ve Sayın Bakan devam ediyor. Seçildikten sonraki açıklamalarını okuduktan sonra bu tereddütüm ortadan kalkmadı. Görüşüm kuvvetlendi. Şimdi Sayın Bakan açıkça bu işin doğru olmadığını dilinin döndüğü kadar ifade ediyor. Bu açıklamalar karşısında sakın ola bizde demokrasi var, onun için herkes konuşabilir gibi bir açıklamada bulunmayın. Çünkü Sayın Bakan daha önce de ucubeye de değinmişti ve de değindiğiyle kalmıştı. Aldığı cevap ilginçti. Allah bizi o duruma düşürmesin demiştiniz. Yine geçen hafta içerisinde milletvekili dokunulmazlıklarıyla ilgili grup kararı olmayabilir açıklamalarınızın önü AKP Genel Merkezi'nde milletvekilleriyle gruplar halinde toplantı yapılarak Başbakan tarafından engellendi. Örnekler o kadar çok ki.
Sizler demokrasi havarisi geziniyorsunuz ama değilsiniz. Maalesef değilsiniz. Değerli milletvekilleri, kamu baş denetçisi ile kamu denetçilerinin ne yazık ki AKP ile organik bağı olan kişilerden oluşması AKP'nin ileri demokrasi anlayışını gösteriyor. Devamlı eleştirdiğiniz İsmet İnönü var ya, hani o rahmetli İsmet İnönü, ondan demokrasi dersi almanız lazım ki bir devlet adamının iktidarı kaybedeceğini bile bile ülkeyi tek partili rejimden çok partili rejime kansız bir şekilde nasıl geçirdiğini anlayabilirsiniz. İsmet Paşa düşünmedi mi ki iktidarı kaybedersem ne olur diye? Elindeki birçok gücü kullanamaz mıydı? Ancak sizler yeni bir telaş içerisindesiniz. Attığınız her adım günden güne çatlayan iktidarınızı yamamak ve geleceğinizi garanti altına almak amaçlı. Değerli milletvekilleri, işte AKP'nin bu amaçla seçmiş olduğu baş denetçi ve kamu denetçilerinin hayatlarındaki AKP bağları. Baş denetçi Mehmet Nihat Ömeroğlu, oğlunun Kadıköy'deki nikahında başbakanı şahit yapmış birisi. Muhittin Mıhçak, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın halkı kin ve düşmanlığa tahrik ettiğinin kesinleştiği kararın temyiz başvurusunda Sayın Erdoğan'ın mahkumiyet kararının bozulmasını isteyen tek muhalif üye. Bir diğer üye Abdullah Cengiz Makas. AKP'den milletvekili aday adayı olmuş, basına vermiş olduğu demeçlerde AKP'nin hizmet kervanının aksamayacağını söyleyen birisi. Kervanın aksamadığını kanıtladı. Zekeriya Aslan, 23. dönem AKP'den Afyonkarahisar milletvekili. Kamu denetçiliğine gayet uygun. Serpil Çakın, AKP Kadın Kolları Teşkilatı'nda ve Merkez Yönetim Kurulu'nda görev yapan birisi. Kadın Kolları AKP.org.tr adresine girin. 1 Temmuz 2008 tarihli açıklamayı okuyun. Irak İslamik Dava Partisi temsilcileri AKP Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı'nı ziyaret ettiler. Görüşmede Kadın Kolları Başkanlığı Yerel Yönetimler Başkanı Nur Özkaya, Halkla İlişkiler Başkanı Serpil Çakın, HYT Kadın Kolları Başkanlığı'nın teşkilatlanma yapısı ve faaliyetleri hakkında bilgi verildi. Serpil Hanım'ın bilgi vermeye bundan sonra da devam edeceği kesin. Mehmet Elkatmış, Adalet ve Kalkınma Partisi kurucu üyesi. Refah Partisi'nden 19, 20, 21. AKP'den 22. dönem Nevşehir Milletvekili. Seçilmek için daha ne olsun? İleri demokrasi için tüm şartları taşımakta. Değerli milletvekilleri, AKP ile yolları kesişen bir kişi daha var. Eski anayasa raportörü Osman Can. AKP'ye Eylül ayı içerisinde üye olup yapılan kongrenin sonucu MYK'ya girebilme başarısını gösteren Osman Can. Üye olurken de şu ibareyi imzaladı.
Parti tüzüğü, program ve yönetmeliklerine uymayı taahhüt ediyorum. Seçmiş olduğunuz kamu baş denetçisi ve diğer denetçiler de aynı ibareleri imzaladılar. Değerli milletvekilleri, Başbakan Erdoğan bir Sivas mitinginde şöyle sesleniyordu. Yargı CHP'nin arka bahçesi oldu. Bunu hep yaşadım. Bana cezayı kesen Yargıtay'ın üst dairesindeki yargıçların daha sonra CHP'nin üst kurullarında nasıl yer aldıklarını biliyoruz. Görünen o ki Başbakanın sözleriyle kendisinin yaptıkları birbirini tutmuyor. Bizler de Başbakanla yolu bir şekilde kesişenlerin nasıl AKP yönetim organlarında yer aldıklarını, hatta diğer kurumlarda da küçük AKP'cikler oluşturulduğunu ibretle izlemekteyiz. Son icraatınızla iktidardan ayrılınca tarafsız olabilecek kamu denetçilerine bile güvenemeyecek kadar suçluluk telaşı içinde olduğunuzu kanıtladınız. Bu demokrasi değildir, bu talandır. Değerli milletvekilleri, yıllarca valiler CHP'nin il başkanlığını yaptığı açıklamalarıyla halka yalan yanlış bilgiler verdiniz. Gelecek nesil göbek bağıyla AKP'ye bağlı olan bürokratları sayarak bitiremeyecek. Sizin görüşünüzü yansıtan ve siyasi parti temsilcilerinden oluşan bir kamu denetçiliği kurumu olamaz. Bu kurum ölü doğmuştur. Yaptıklarınızdan sonra ağzınıza demokrasi kelimesinin artık hiç yakışmayacağını, yama gibi duracağını belirtmek istiyorum. Bu talanı içine sindirenleri Necip Fazıl Kısakürek'in Aynalar şiirini okuyarak vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum. Aynalar, aynalar bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme. Acı hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanıma girdin. Kutsi emaneti yedim bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade. Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, hasat yerinde demet. Merhamet, suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşı deksem Nuh tufanına denk. Çıkamam aynalar, aynalar zindan. Bakamam aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar yolumu kesti. İnşallah aynalara bakamaz, bu şiiri okuyamaz durumuna bir daha düşmemeniz dileklerimle saygılar sunarım. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.